Fethiye'de düzenlenen 21. Uluslararası Ölüdeniz Hava Oyunları kapsamında Türk Hava Kuvvetleri'nin akrobasi timi Türk Yıldızları'nın Çalış Plajı semalarında gerçekleştirdiği gösteri nefesleri kesti. Cumartesi günü yapılan gösterilerde ise yaşanan kazalar kameralara bakın nasıl yansıdı.
21. Uluslararası Ölüdeniz Hava Oyunları Festivali'nin son gününde Dalaman Havaalanı'nda konuşlanan 6 jet, Fethiye Çalış Plajı semalarında muhteşem bir gösteri sundu. Çalış plajını baştan sona dolduran yaklaşık 20 bin kişinin yanı sıra çok sayıda yerli ve yabancı turist yaklaşık 35 dakika boyunca muhteşem bir gösteri izledi. Bazı vatandaşlar da gösteriyi tekneleriyle denize açılarak takip etti. Türk yıldızlarını izleyebilmek için saatler öncesinden plajı dolduran çok sayıda yerli ve yabancı turist de cep telefonlarıyla bu gösterileri görüntülemeye çalıştı. Dünyada 8 süpersonik savaş uçağıyla gösteri yapan tek tim olan ve şimdiye kadar milyonlarca izleyiciyle buluşan Türk yıldızlarının birbirinden zor ve estetik hareketleri heyecanla izlenirken binlerce kişi unutamayacakları dakikalar yaşadılar. Cumartesi günü gerçekleştirilen gösterilerde ise ne yazık ki kazalar da yaşandı. Yarasa adam uçuşu yapan pilot ile ikili pilotun çarpışması sonucu denize düşen 3 kişi yaralandı. Diğer kazada ise 1700 metre yükseklikteki Babadağ'dan atlayış gerçekleştiren Ukrayna uyruklu kadın paraşütçü havada paraşütü kapanınca denize düştü. Yarı baygın bulunan paraşütçü bilinci açılmış şekilde sağlık görevlilerine teslim edildi.